Selam, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kartlarınızı seçelim. Hmm, soğuk yapan birileri var. Mesafeli, uzak, böyle bir duvar örmüş. Şurada bir destek almış, onu çekelim kenarıya. Ama yani soğuk yapan siz misiniz? Böyle bir soğuk bir drink eşliğinde mi trip atıyorsunuz acaba? Mesafe koyuyorsunuz. Bakalım ne var burada başka? Ah, <laughs> İçkiler, içecekler. Okey. E, randevu gecesi. Wine and dine. Bir şarap eşliğinde hoş bir akşam yemeği, yakınlaşmalar, romantik anlar. Peki birisine soğuk yapıp başka birisine şans verecekmişsiniz gibi görünüyor. Ne biçim koymuşum? Şöyle koyayım. <laughs> Ekrana bakmadan koy. Okey. Biriyle aranızda bir mesafe var, bir soğukluk var. Hmm. Aynı kişi mi, farklı kişiler mi bakıyoruz? Hemen bakalım. <laughs> Aynı, aynı kişi mi acaba? Peki bu soğuk yaptığınız kişi e, sanki sinirinizin e, ve tribinizin diyeyim, öyle gördüğü için diyorum, geçmesini bekliyor gibi. Hani sen bir sakinleş de e, ben sana sonra gereken e, adımları atacağım. Gerekli müdahalelerde bulunacağım. Hmm, seni de merak ediyorum, konuşmak da istiyorum. Yani burada hani ben bitmiş bir ilişki görmüyorum diyor. E, burayı tekrar canlandırmak isteyecek. Ya tekrar canlandırmak dememe bile gerek yok. Çünkü bu kişiye göre yaptığınız soğukluk e, basit bir tripten ibaret. Yani hala devam hani ilişkiye. Bir sıkıntı yok ki. Ufak tefek pürüzler her zaman olur. E, sen bir sakinleş bakalım, bir kendine gel. <laughs> Ben de bir kendime geleyim. Doğru zaman geldiğinde hamlemi yapacağım, bekliyorum diyen biri var. Bir e, iletişim girişiminde de bulunabilir bu soğukluk yaşadığınız kişi. Ne yapacaksın başka? E, burası hiç pes etmiş birisine benze <laughs> benzemiyor arkadaşım. Burası e, hiç de ayrılık yaşadığınız birine benzemiyor. Bu aralar görüştüğünüz, konuştuğunuz birine ufak bir soğuk yapacaksınız belki ama ı-ı. Yani bu kişi e, asla şey değil. Asla pes etmiyor yani. E, niyeti ciddi diyeceğim ama hani bundan sonraki niyetinin ciddi olması gibi bir durum bile yok. O kadar e, benimsemiş ki sizinle birlikte olmayı. Hani zaten tabii ki devam edeceğiz. Yani başka bir şans yok. Aklına bile getirmiyor.
Ee, şurada gelince söyleyeceğim, tekrar şu tarafa da kartları alayım. Okey, yani buradaki insan, bu soğukluk yaşadığınız kişi kesinlikle bir, bitmiş bir ilişki gibi ya da işte ara mı versek acaba, ben, ben de ne yapacağımı bilemiyorum falan, hiç böyle şeyler söyleyen birisi değil. Dediğim gibi basit bir pürüz oldu. Ben burayı zaten çözerim yani. Hani bu işler, bu işler bana vız gelir tırıs gider. Ben burayı hallederim diyen birisi. Yani siz soğuksunuz ama o çok sıcak. Sizi ısıtmak isteyecek. Burayı tekrar ısıtmak isteyecek. Ee, yani bayağı ciddi alıyor ve hani o insanın artık siz hayatındasınız öyle görüyor yani. Hani benim hayatımda olan insan sensin, öyle küsüp de gitmek yok artık bu saatten sonra diyen, diyecek olan biri var. Ee, böyle bir, bir başka bir insan, bir rakip, bir rekabet. Ya bu kişi rakip de tanımıyor, öyle söyleyeyim. Siz başka birisiyle mi görüşeceksiniz, randevulaşacaksınız? Öyle bir şey olacak sanki. Ya bu kişi diyor ki hani <laughs> o da benim için önemli bir problem değil. Ee, sizi başkasına da kaptırmak istemiyor olabilir. Böyle bir şey çıktı yani. Bir başka bir mevzular. Evet. Başka biri geldi arkadaşım buraya. Aynen. Ay, çift kart gelmiş. Okey. Evet evet. Yani çok net. Ee, bir kişiye bir mesafe yapmışsınız. E burası şey arkadaşım, hani e, kırk yıldır beraberiz, başka kimseyle görüşmüyoruz diyen arkadaşlarıma hitap etmiyor elbette ki. E, böyle bir ufak ufak flörtleşmeler, yeni yeni başlangıçlar, yeni yeni şeyler yaşanırken e, insan böyle bir aynı anda birkaç kişiyle bir e, diyalog kurabilir. Böyle bir şey var. Size talipler var ama. Birincisi e, zaten sizi <laughs> kendi e, sevdiceği olarak gören, e, soğuğunuzun geçmesini bekleyen biri. E, başka biri de hmm, bundan istifade etmek istiyor sanki. Bu fırsattan istifade etmek istiyor yani. Ama bu insana da sanki şey yapıyorsunuz siz. Burada birisi tepenize attırıyor. Bu kişi tepesi, tepenize attırdığı için sizin. Ee, başka bir insana da gidip hani tamam hadi gel senle o zaman görüşelim, senle bir randevulaşalım falan da demeyeceksiniz sanki. Yani onun buradan istifade, e, size adım atıyor oluşu da sizi biraz irite edebilir. Bravo diyorum size. <laughs> Bravo diyorum size ve çok karakterli bir duruş göstereceksiniz. Ee, tabii ki serbestsiniz yani istediğiniz insanlarla görüşmeye. Dur bakalım. Ya böyle bir size atılan adımları bir reddetme durumları var. Biraz daha kart alayım şuraya, eğlendim. Ya da hemen, e, hemen okey demeyecek olabilirsiniz. Yani Naza mı çekeceksiniz? Canınız mı istemiyor? Evet, canınız istemeyecek. Bir kart daha alıyorum, haydi. <laughs> Müthiş. Yani e, kendinizle ilgili zaten hiçbir şüpheniz olmasın. Her zaman sizi isteyen, sizi merak eden, size adım atacak olan insanlar olacak. Kadın erkek olmanız fark etmez yani. E, ilk adımı erkek atar diye düşünüyorsanız da e, adım atacağınız insanlar, isteyeceğiniz, görüşmek isteyeceğiniz insanlar olacak. Daha burada var yani size e, bir şekilde ulaşmak isteyen, teklifte bulunmak isteyen birileri var. Bunları böyle reddediyorsunuz falan. Sen nereden çıktın şimdi başıma gibi böyle ters konuşmalar yapıyor değilsiniz yani ama ay bu ilgiden bunalıyor musunuz ya siz acaba? <laughs> Önümüzdeki günlerde böyle bir gösterilen ilgiden bunalacak olabilirsiniz yani. Ee, çok göze çarpacaksınız. Ee, farklı farklı insanlar, yani şurada soğuk yaptığınız insanın haricinde iki kişi birden daha gelebilir. Ee, mesafeli duruyorsunuz. Herkese karşı bir mesafeli duruyorsunuz. Burası öyle görünüyor. Ne yapacağınızı söylüyor gibi olmayayım ama böyle bir şeysiniz yani. Öf, hani sıkıldım ya, bir, beni rahat bırakın. <laughs> Eee, dediğim gibi burada zaten başka bir insanla daha ciddiye aldığınız bir şey varsa ki orası sizi baya baya bir ciddiye alıyor. Yani bu, bu, bu insan için sizinki mola verilmiş bir ilişki değil, sallantıda olan bir ilişki değil. Yani kesinlikle devam edeceğiniz bir şey. E, aklınızda bu, bu yönde bir şüphe varsa da hani soğuk yapıyorum ama o ne düşünüyor acaba gibi bir şey düşünüyorsanız o gayet rahat yani soğuğun çok kısa sürede biteceğini falan düşünüyor. Ee, şey olacak olabilir yani e, şurada size gelecek teklifler, hamlelerden haberdar olacak olabilir. Ee, bunların önünü kesmeye çalışacak da olabilir. Yani bakın burada bir haberi var bu insanın bir rekabetten, rakiplerden falan. Burada size teklifler geliyor. Ee, yani onlara karşı mesafelisiniz. Şuradaki insanı düşünerek de mesafe koyuyor olabilirsiniz. Bu burada çıktı çünkü. Aa, aynı zamanda da o da hani e, kendisini belli edecek, gösterecek olabilir bu insanlara. Yani o anda yan yana değilsiniz belki ama e, kendi varlığını böyle diğer insanlara hissettirecek, gösterecek, e, duyuracak olabilir. E, ya bir şekilde zaten siz de istemiyorsunuz, yorgunsunuz yani bunlardan. Yorgunsunuz dediğim tabii ki yani tadını çıkartın, eğlenin de. Okey, böyle bir e, ne yorum diyelim buraya.